Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Soner Yılmaz. Karaman Ayrancı dokuz Yol Köyü'nden. Herkese merhaba. Bugün koyunlarımızı gidiyoruz. Yeni almış olduğumuz koyunlarımızı gidiyoruz. Hava yağmurlu. Maşallah güzel yağmur yağdı. Yeni aldığımız koyunları dağdaki koyunlarla birleştirmedik. Şu anda aşılarını, haplarını vesairelerini yaptığımız için bunları ayrı gidiyoruz. Alıştırma safhasındayız. İnşallah yarın veya yarına kadar yağmur yağmazsa, nasip olursa inşallah sürümüzü birleştireceğiz. Allah nasip ve kısmet ederse. Şu anda hava kapalı, yağmur kesildi ama hava soğuk. Şu anda yanımızda köpeklerimiz yok. Köpeklerimiz dağda olduğu için, öbür sürüde olduğu için köpeksiz olarak gidiyoruz. Ama koyun <laughs> fazla durmuyor. Hızlı bir şekilde yayılıyor. Alışkın olmadıkları için. Hey! Hey! Eve gitmek istiyorlar. Evde birkaç günden beri yem yediği için dağda kalmak istemiyorlar. Evde yem yedikleri için yeme gitmek istiyorlar. Evet, şu anda evimiz göründü. Oraya doğru koşturuyorlar. Arkadaşlar, ileriki zamanlarda geniş videolarla inşallah sizin desteklerinizle devam edeceğiz. Yayınlarımızı, videolarımızı sizlerden desteklerinizi bekliyoruz. Yorum yapmanızı, paylaşmanızı istiyoruz. Bizleri desteklemenizi istiyoruz.
Arkadaşlar sizlere iyi seyirler diliyorum. En yakın zamanda geniş çaplı videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi ki varsınız. Desteklemeyi unutmayın. Teşekkür ederim. İyi seyirler.